Gelmesi için İYİ Parti'nin artık çok çok böyle zaman lazım ve çok doğru şeyler yapmaları lazım. Yani ben daha çok esasında şöyle bir şey düşünüyorum. Hemen şeye gireyim. MHP Genel Başkanı Bahçeli bu çaya katılmadı değil mi?
Hı hı.
Sonra da Ferdi Tayfur'un bir şarkısıyla bir şey paylaştılar, video paylaştılar.
Bunu ben görmedim.
Senin yani o şarkıda sen yaptın, senin suçun veya seninle ilgili, benim değil bu hani suç falan gibi söz var.
Hı, öyle bir söz mü var? Hı.
Parti şimdi böyle bir şey boşuna paylaşılmaz. Yani siz çaya katılmıyorsunuz. Bu gündemken niye katılmadı falan konuşulurken bir yürüyüş, sağlık işte sağlıklı kendisi her sabah yürüyor falan diye bir video paylaşıyorsunuz.
Ha, evet evet, o fotoğrafı gördüm.
O videoda da böyle bir şarkı var, seçilmiş bir şarkı var falan.
Hı, şarkıyı dinlememişim ben.
Ben önümüzdeki günlerde başka şeyler gibi olabilir her şey. Yani bakmayın yani çünkü bak Türk siyasetini her ne kadar herkes şey yapsa da Devlet Bahçeli'nin yaptığı veya yapmadıkları hareketler belirler gidişatı. Yani bir anda şey derken grup toplantısında Erdoğan için seni Yüce Divan'da yargılatmazsam namerdim derken, buna benzer bir sürü şey söylerken sonra en büyük Cumhurbaşkanı bizim Cumhurbaşkanı deyip öbür tarafta başka bir yol şey yapıp bir anda işte şu andaki Cumhur İttifakı'nı ve o Cumhur İttifakı'nı ya belirleyicisi, evet eğer şeyse belirleyicisi, yani daha doğrusu şöyle belirleyicisi, eğer işin içine ittifak girmesi zorunluluğu oluyorsa o hangi ittifakı, mesela şey düşünsenize, 2014 seçimlerinde mesela Manisa'yı düşünün, MHP CHP işbirliğiyle işte Ergül Bey seçilmişti.
Türk siyasetinin belirleyicisi mi Bahçeli?
Değil mi? 2019'da bu sefer MHP AK Parti işbirliğiyle gene Ergül Bey seçildi. Şimdi evet işte bu rüzgarla ilk defa Manisa'da CHP kazandı.
Hı hı.
Yani bu rüzgarla. Şimdi CHP'liler tabii zafer sarhoşluğuyla devam ediyorlar şu anda. Var hani her ne kadar Özgür Özel ayaklarının yere basması için hani ısrarla işte kibirden uzak durun, tevazudan uzak, bu emanettir, bu oylar falan dese de hala o rüzgarın kendilerine ait olduğunu falan zannediyorlar. Bu oyların da kendilerine ait olduğunu zannediyorlar. Bu başarının da kendilerinden dolayı olduğunu zannediyorlar. Ve çok yanılıyorlar.
Çok büyük bir yanılgı bu. 10 dakikamız var bu arada.
Çok yanılıyorlar. Evet.